Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Annen ne diyor?
İyi akşamlar. Diller döndü yoklar, ben şaşırdım gari.
<laughs> Anne sen meşhur oldun gari, meşhur.
Ne diyeceğim? Meşhur ettin gari benim gari. Her yok ki. Çıkın.
Gökay'ım hoş geldin dersin bir.
Gökhan hoş geldin.
İşten geldik. Ne oldu, ne olsun?
Ne olsun bildiğin.
Sen tabi otur dur yat, öğlene kadar yat.
Tabii yatar. Yatacaksın, şimdi yatacağım ben.
Sen...
Evvel yatmadım ben.
Doğru. Evvel neler çektin mi?
Evvel ekin bıçılırdı, tütünler dikilir. Şimdi ne var? Hindi hazır. Hindi ye, hindi ol.
Hazır gıda. Ama şimdi hastalıklı çok anneanne.
Hastalık çok değil mi?
Hep hazır hastalık.
Her şey çeşit, her şey ye basıyoruz gari, görmüyor musun?
Neremiz çeşitliyiz biz?
Her şeyi pazardan yeni batanem, ne yiyecek?
<laughs> Ekelim mi? Ekelim mi onları da? Sen ekiyorsun değil mi köyde?
Ekledim, marul ne oldu Allah, tavuklar yememiş olsun. Kücettem yiyeceğim kadar önüne.
<laughs> Ev vardık mı söversin gari bize. Söver misin?
Ha? Ben de tavuk edinceydim. Kattalan seviyeci, o şu Mehmet Beyci oldu ben tavuk.
Tavuğa?
Ha?
Vallahi ne güzel.
Hı?
Keşke bana öyle tavuk veren olsa. Burada öyle tavuk verilmez. Satıyorlar.
Borç vermezler, Mehmet'e öde vereceğim. Onu da açtı, sen oradan dur batın dedi, tavuk edecek dedi bana.
Doğru.
Falanca açtı da.
He.
Ben versem kimden o satmanı gele. Yazın bastırıverince yumurtalayayım. Ben de ondan yumurtası olur.
Evet.
Ölçü ork olursan bastır diye deyip dururdum. Sen durmuyorsun diye batırdı açtı da.
Hmm.
Da katlarla Mehmet teyze. O hani tavuklar bizim evin günde, katların evindeymiş de. Ne diyorsun sen dedim, tavuk bakıyorsun diye batır.
Hmm.
Ben tavuk veririm dedim, yemem tez verin de dedi.
He.
Bir gitmedim gar oraya. Benim evim yanında demişim tavuklar, sen evde de vardır. Sen ver beni bak. Ben
Şey, nasıl örüyorsun yine? İyi örüyorsun. Bu ne? Çantanı değiştirmişsin.
değiştirmem ben hiç. Ben satılırım. <laughs> Şuradan satılık.
<laughs> Meşhur Sultan satılık arkadaşlar.
Değişirim ben. Her defa verdim. Her, niye?
Ne aldınız siz ya? Puzzle mı aldınız?
Ha?
Puzzle mı aldı bu?
Ha?
Bir de puzzle almış ya.
Ha.
Bunu birini hediye edecek herhalde o.
Hediye etti. Bir şey.
Gökçe'ye
Gökçe'ye mi aldın bunu? Sürpriz ha?
Kim almış onu? Gökçe mi?
Videoyu izlerlerse öğrenirler. İzlemeyeler mi?
Ha?
<laughs> Gökçe'yi alıvermiş.
Ha, Gökçe yaş günü varmış onun.
Ne zaman? Ne zaman doğmuş o?
Bilmeyin ne zaman Ha? Kaç yaşında olacak şimdi? Ay.
20'sinde.
20 Ocak mı?
Evet.
20 Ocak demiş anneanne.
20 Ocak'ta.
Maşallah subhanallah.
Bugün pazar. İşe yarın pazar değil mi? Biz yarın geldik değil mi? Oğlum sen gider tam 7 yıl oldu. Diktiğin meyveler meyve doldu diyen gibi. Diktiğimiz meyveler olup attır gar.
<laughs> Olmuştur anneanne ama yığıllardır gari.
Oh. Oh. Mühim gelin gar.
Anne burası yabancı bir yer mi ya?
Yabancı yer olsun kadar durulmaz gar ama Gökhan de misafirim ben.
Sen misafir mi? O zaman sene Gorucuk'ta yer yapalım, orada otur sen.
Öyle.
O ev senin değil mi?
Ne benim olsun. Allah.
Kimden öğrendin yine örme?
Ha?
Örmeyi kimden öğrendin? Senin kaç tane yeleğin var be?
Olmam ben satarım, <laughs> ben olmam kaç tane. Keybatırım bunu keybatırım. Yıprak olmam cepli.
Cebiden mi aynı?
Yeni yeleklerim, eski yeleklerim getirsem bunlar kesemeydim. Bunlar bir yer gider ki yersinse.
<laughs> Bizi kızıyor ya bu.
Öyle ana. Bunları bir yer gider ki yersin. Kökten de Osman işeci o. Neydi o?
He.
Hasan Hüseyin amca öyle dermiş. Yediğine orman görüyor demiş. Aldığında ev görüyorum dermiş de öyle derler Hasan Hüseyin amca.
O ne demek ya?
Kim bilir hani bu ne buldun yiyor.
Hı.
Gibi. Netice bu eski bu işte eski değil bu yelek de. Teyzen getirmiş ben de bunu söküvet dedi ben dedi. Yusuf'a da yelek şey örüveren dedi. Kollu kazak gibi bir şeymiş bu.
Hı.
İyi getirdi bu. Belliydi sökecek yerim belliydi dedi. Bir nacık iyi kötü belliydi söktüm. Öteki kollar varmış zaten kolları. Onlar da sökülecek yerden kesmemişim de dikilik yerden.
He.
Ağır yerden kesmemişim de ekledim. Camiden gelince dedim çatı ve ocağı yakıvereceğim. Zobanın için çatı vereceğim dedim. Oturuverdim dışarı sandalyenin üstüne. Sök bakalım, sök bakalım. Bundan kere bu ekledim. Ekledikten kere bir doladım. Sonra önünde emekini çektin gibi. Çekme mi dedim ben. Sen belli edivereceksin, etmedin dedim ben. Ben ya değil, sen değil. Sobaya çat dedim diye battı. Ben çatmadım.
Süper kadın Cavidan. Siz çok inatlaşıyorsunuz ya.
Ha.
Belki onu sen çok dövmüşsün ya ondan da.
<laughs> Ondan kapat bozuldu. Dövüldü karıya. Kaç.
Sen <laughs>
Olan tütünlerimiz olmaz bizim çapılayacağız diye. Kızıl olmak hep tütün olurdu. Ekin olurdu. Dağ var camız olay ekin olur, nohut olurdu. De git Allah'ım de.
çok mu iş yapıyordunuz?
Çok olurdu. Kardanan kar suat bizim çapılar saklamıdı. Kardanan kar sen bilmezsin ona.
He. E.
Çapılar saklamış öğlen bizim.
E.
Bir de belli etmiş taşana üstün belli etmiş.
He.
Bizi gar çapamı aldık geldik evden. Aşımatı buluvereceğim lok lok verdi bak bana. Sen çapayı sakladın ben bir lok lok mu alıverin? Kardanan karısı bilme. Senler ben ha, oyun etti.
Oyun mu etmiş size?
Ben gönlü şendem sabahla damatım kaza etti de öldü.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Köy geldi gari, deniz durarlardı gari. Orada neler, düğünlerin bilen gitti dedik o. Kol çolak kız var, parmağım yok, töl çolak da.
Bilmiyorum hani.
Neçe senler bilmem ana.
Beni gezdirmeyin ki sen.
Kimi sordu? Ha?
Gezdirmeyin ki sen beni.
Kimler nereye, onlar nereye gelecekse oğlanlar nereye gelecek? <laughs> Nereye gelecek?
<laughs> Ben seni gezdirdim ya.
Gezdir be.
Eski adaşların şey yaptım ya, götürdüm.
Götürdüm. Hatma bileceğim yani ne oldu? Kim bilir bir daha görüşümüz gel öyle diyorsa diyeyim hatma bileceğim. Irmak atma bilem.
Arayalım onu. Arayalım. Öbür gün yetişememişiz ya anene.
Meşhur sultan olan gari. Hatma bileceğim. Genç baş kaldın caz. Genç baş kaldı hatma bileceğim. Adamla geçirmedi. Bak bir tane kocaydı varmadı. İlk çocuğunu kaldı.
Evet anene.
Bir oğlan bir kızı var işte. Yolun içinde şişesi var diyeyim, lokanta gibi. Çocuklar okusam böyle olmazdım dedi, görmüyor musun o zaman? Bir oğlan bir kız.
Evet. Sen köye gidince ne edeceksin bakalım köye?
Irmak'tan. Ha?
Köye gidince ne edeceksin?
Niye derim?
Çorabın gözler bak hemen.
Kendim güzelim, çorabım da güzel.
Bana bak.
Tabii.
Abo.
Kendim de güzel, çorabım da güzel. Ayak.
Alaman çorabı mı bu?
Ha?
Alaman çorabı mı?
Alman çorap burla aşmadı ben anneannem.
<laughs>
Alman çorap giyiyorsun gari ben. Bol çorap giymeyen gari.
Evet. Game anne.
Aldan da gelsin değil mi?
Tabii.
Ismarış edelim de. Alman onu giymiyorsun değil mi?
<laughs> Normalini giymeyin sen.
Giymiyorsun baş. Ha? Giymiyorsun deyin hani. Giymeyen Alman'dan gelir.
Sen her gün örüyorsun bunu ya. Hiç bitirmedin gitti.
Öyle öyle hemen bitiyor.
Ama
Boya çıkıp ama sokup çıkıverecek o. Allah'ım sen şaşırın beni. Boya çıkıp ama sokup çık.
bu battaniye de yapıyor anne böyle. Battaniye yapıyor musun?
İşte meydan ha golda yacık nöbetçeli ediyor nasıl ediyor gördün mü? Öncesini yetmez kardeşim.
Dinleniyordur anne. Etti gari yeter.
Edecek ol yok gari, edecek ol yetmesin gari.
Dinlensin.
Dinlensin gari, öl geldi, öl geçtim cazımız değil mi?
Hayatımız hep öyle anne.
Öyle olacak değil mi? Azdır çoktur değil mi?
Ne kadar nasıl mutluysek.
Hayat. Öyle.
Vay be.
Evde akşam kadar evde.
Seni köyden arayan var mı?
Ben he?
Arayan var mı köyden?
Hiç arayamam bilmem yok. Cavit'ten de aramaya. Cavit zaten aramaz zaten. Şimdi epey yediysen durdurun yanı gelir o.
He.
Çokçası. Evveli petrol giderdi. Şimdi hani ben de orada olurdum.
Gezme. Evet.
Akşam orada gelirdi. Ben oraya çay mı edelim petrolden içelim derdim. Hadi petrolden içen ne vardı o. Ben bir bardak içerdim. Ben maşallah içer.
Özledin benzinli.
Onu seviyor hani çayı.
He, sever o.
Çayı seviyor. O çay yiyorsa meskay ver.
Süper kadın o. Nescafe.
Ben de abu derdim ben de. Eğer sen filcan kırı var derdim de.
<laughs>
Filcan kırın göster veririm ben sen derdim.
Nescafe içeceğim derken ne dedin sen?
Ha?
Abo mu?
Ha?
Ne dedin? Nescafe içeceğim dediğinde sen ne dedin?
Ne diye acaba unuttum gari.
Abo mu dedin?
Ha. <laughs> Öyle geldi meskay bu.
<laughs> Nereden sosyetik olmuş o?
Ha?
Nereden sosyetik olmuş? Sizin köyde çok sosyetik ya, değil mi?
Kimi? Ha?
Biri bir şey gördü mü hepsi yaptırıyor.
Ha tabii.
<laughs>
Şey diyorum ben de Yemen'den geldim dedim. Atımı çatlattın diyeyim ben de. Sen elcan kravam dedim. Gel göster vereyim bu diyor. Vardım kahve içeceğim de ben içmeyeceğim diyor. Edelim birer bardak içelim diyor. Hani. Meskay içiyor.
Hmm.
Sen maşallah dedim. İşi arttırmışsın kam dedim. Sen içi bassın dedim. <laughs> Kendinden geçersin diyorum ben de.
<laughs> Aynen. Onlar geçer.
İçiyor al içiyor. Hani geriye kahve seviyor. Çayı seviyor.
Sevsin. Maşallah.
Ben hani durdun orada bazı içmem. İçesim gelmez.
İçme anne, içme, içme.
Dur bir bardak işte dur içesim gelmedi.
Ihlamur iç. Ihlamur.
Ihlamur içmeyeyim ben.
He.
Bu yazın orada olsam ben dolmuşlar oraya gidip de aklayacaktım. Ondan evin önünde var.
Gidelim ıhlamura aklamaya gidelim bir defa. Toplamaya.
İşte onun da var.
Aklama, toplama.
Hanım yengen var. Geçen ne beğenme. Geçen ne zaman aklıma var dedim.
He.
Aklıması geçmiş.
He, kurumuş mu?
Tozu kurumuş. Da ben de bana öyle dedim başınca.
Tüh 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 tüh. Yetişemedik.
Hanım gelin diyor ki senin başın çıkma biraz çıkarır mı sen de oraya diyor. Düşersin sen diyor.
Tabii canım anne, sen çıkar mı?
Öyle dedi. Bu şey açık budamışlar, niye etmişler? Benim temel kesmişler sandım.
Hmm.
Kesmemişler. Öyle dedi.
İyi bakalım.
Ben ıhlamuraya hiç içmeyi ona.
Olsun bakalım, olsun.
Ihlamuraya içmeyi ona.
İyi bakalım, ben yatmaya gidiyorum. Hadi yat.
Yat ha? Yat hadi, hadi iyi akşamlar yat.
İyi akşamlar. Yuvamı kırayım anne ben.
Hadi öptüm. İyi geceler hadi.
İyi geceler.
Yatmıyorsun sana yani. Sen gece akşam oldum yatması bilmeyin dedim. Sabah erken gidiyorsun. Hani iş yat. Yat uyunmuyor değil mi?
Uyumuyor anne. Sen uyuyabiliyor musun?
Uyunmuyor.
Hiç uyumuyor musun? Ne düşünüyorsun?
Düşünüyorum bu, düşünüyorsun, düşünüyorsun, kışını bay.
Ne?
Düşünüyorsun, düşünüyorsun.
Anlat bakayım, ne düşünüyorsun, anlat.
Ne düşün?
Söyleme bana. Sessiz söyle.
Ne düşünüyorsun gari?
Sessiz söyle.
<laughs> Hadi git gari, işin bak gari.
Anneannem, annen duymazsın, söyle.
Ha? Annen bilmezsin değil mi? Hiçbir. Annen geliyor bak bak bir duymuyor. O da ben gibi duymuyor.
<laughs> Duyuyormuş bak.
Duyup dur bak diyeyim. Hadi git işin gör.
İyi bakalım.
Konuşacaksın varsa konuş, edeceksin varsa eden annem. Hadi iyi akşamlar.
Hadi bakalım.
Hadi öptüm ben de.
İyi geceler. Hadi Allah'a ısmarladık arkadaşlar.
Hadi iyi geceler.
Görüşürüz.
İyi geceler hadi öptüm ben de.
Bizi izlediniz.
Öptüm iyi geceler. Ben bakıp da çıkın karı her yerde gösterdin gari.
<laughs> Annen öyle deme ya.
Öldürmesin var gel.
Maşallah deyin de.
Maşallah deyin değil mi? Güzel mi? Allah sen de.
Güzelsin anne. Maşallah. Hadi öpüyorum arkadaşlar.
Hadi yat.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi akşamlar, iyi geceler.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar hadi.